Hiçbir şey yoktu ki.
Samsun Adliyesinde gerginlik çıktı, 3 kişi gözaltına alındı. Samsun Adliyesi 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün görülen uyuşturucu davasında olay çıkma ihtimaline karşı tedbir kararı alındı. Karar gereği polis adliyede geniş güvenlik önlemi aldı.
Hiçbir şey
Duruşma devam ederken mahkeme salonu önünde tutuklu yakınları arasında sözlü tartışma çıktı. Görevli polisler sözlü tartışma yapan tarafları önce uyardı, daha sonra taşkınlık devam edince şahısları adliyeden dışarı çıkardı. Gerginlik adliye önünde de devam etti.
Hiçbir şey yoktu ki.
Ben şahidim. Vallahi hakaret etmedi. Ben de şahit olurum ha.
Taraflar polise direnince biri kadın 3 kişi gözaltına alındı.